Kısım bu oldu zaten. Burada yani CHP'nin öncülüğünde toplumsal muhalefetin bir araya geldiğini görüyoruz.
Akyazı tüneline giriyoruz.
AKP bundan çok ürktü, çok çekindi ve yaptıklarından muhtemelen pişman da oldular.
2,5 kilometrelik yoldayız.
Yani böyle bir tepki beklemiyorlardı. Yani CHP biraz şikayet eder, bir iki küçük miting olur.
Karadeniz sahil yolu
Hani bu iş kapanır diye düşünüyorlardı. Öyle olmadı. Hem CHP çok dirençli bir tutum sergiledi. Bırakmadı, genel Saraçhane'yi bırakmadı.
Bir daha eşitlik.
Bu çok önemliydi, çok kritikti. Yani burayı teslim olamazsınız dedi Cumhuriyet Halk Partisi.
tünel içindeyiz.
Buraya kayyum atayamazsınız dedi.
Tavanda trafik işaretleri var.
Buna da toplumsal muhalefet eklemlendi.
İşaretleri. Ayrıca tünel içerisinde çalışma.
Dolayısıyla da bu direnç karşısında gerilmek zorunda kaldı.
iPhone'la eşliymiş herhalde.
Otoriterler gerilerler. Her iktidara sınır çizmek gerekir.
Hı.
Halk denge ve denetlemenin olmadığı ortamda bu denge ve denetleme mekanizmasını kendisi eline almak zorunda kaldı ve burada da başarılı oldu.
Akyazı tüneli bitti.
Şu an dünyada, o yüzden de biz dünyadan destek değil, yalnızca bu artan otoriter dalgaya karşı bir dayanışma bekliyoruz genel olarak. Biz de bu dayanışmayı vermeye hazırız. Biz gittiğimiz yerlerde, yani siyasi söylem olarak bu şu an yaşanan sürecin yalnızca Türkiye ile ilgili olmadığını, yalnızca Sayın İmamoğlu ile ilgili olmadığını, yani dünyada otoriterlikle, sağ otoriterlikle, ırkçılıkla, hadi adını koyayım, faşizmle demokratik güçler arasında bir mücadele yaşandığını, Türkiye'de bu yaşadığımız sürecin o mücadelenin aslında Türkiye ayağı olduğunu, Türkiye parçası olduğunu söylemeye çalışıyoruz.
Doğru.
O yüzden de dışarıyla kurduğumuz bağlantı, gelin bizi kurtarın değil, bu mücadeleyi her ülke kendi içinde verecek.
Akyazı tüneli.
Her ülkenin halkı kendi içinde verecek, gençleri kendi içinde verecek. Çünkü onların geleceği bu. Kendi gelecekleri için bir mücadele veriyorlar. Biz de bunun siyaseten bir parçasıyız, öncüsüyüz. Tabii ki büyük mitingleri organize ederek bunun çok ayrılmaz bir parçasıyız. O yüzden de dünyada şu an çok kırılma noktasında bulunuyoruz.
Ha, bu.
Eğer dünya halkları, demokratik güçler dayanışarak bu süreçte kendilerini var etmezlerse dünya çok daha kötü bir yere doğru gidecek.
Bakalım. Cumartesi gelmiş.
Yani bu kırılma noktası açısından yani bu mücadele çok değerli, çok önemli.
Akyazı tüneli bitti.
Bunun farkında olmamız lazım. Yani biz yalnızca Türkiye'de bir mücadele vermiyoruz. Dünyadaki demokratik güçler için bir mücadele ediyoruz. Çünkü bütün dünya faşizme kayarsa siz burada demokrasiyi tutamazsınız zaten. Bunların her biri, bakın bütün otoriter liderler her biri birbirinden destek alıyor.
Orada
Birbirine yaslanıyorlar hepsi. Bakın Elon Musk Avrupa'daki bütün sağ otoriter şeyleri, partileri destekliyor. Önlerini açmaya çalışıyor. Dolayısıyla biz böyle bir süreç yaşıyoruz. Başka çok örnek verebilirim ama hani şimdi siyasi parti olarak hani şey yapmak istemiyorum. Hani dünyada bir sürü şey var. Partiyle, siyasetle iletişim içinde olmamız gerekiyor. Ama bunun çok kapsamlı bir süreç olduğunu, Erdoğan'ın bu sürecin kritik liderlerinden biri olduğunu bilmekte fayda var.
Yine yalan haber İzmir çevirme paylaşmış.
Çok güzel bir yere getirdiniz. Şimdi aramıza Serra Karaçam da katılacak. Senden de değerlendirme alacağım ama Elon Musk deyince biz bülten başında da bizim seyircilerimiz izleyebilir.
Bu yıl doğanlar, bu yıl ve sonrası doğan çocuklar için başvuru yapılması halinde 60 ay boyunca doğum yardımı yapılacaktır.
Bir protesto dalgası var Elon Musk'a karşı ve Elon Musk'a olan tepki Tesla ve onun sahibi olduğu Tesla otomobillerinin devleti diyeyim, vücut birliği diyeyim.
İlk çocuk 5.000, iki çocuk 1,5, 3 ve üzeri 5.000. İşte bunu anlamıyorum.
Çünkü onun sahip olduğu, yani aslında görevi Amerika'nın
Dur bakayım şeye gelin yorumlara.
Sahil Yolu Caddesi.
federal bütçesini kısmak, belli bir bütçelerin ötesinde
Ay ses.
Ben bakabilir miyim?
mücadele konu.
Dur annem dur.
Kapmaya müdahale var.
Dur bir dakika dur.
Georgetown'da caddede federal çalışanların toplu sözleşme haklarına müdahale var. O var, bu var. Tesla otomobillerini boykot kampanyası var. Bayağı etkili olmuş durumda.
Merdivenler nasıl gireyim?
Hem Avrupa'da hem Amerika Birleşik Devletleri'nde yılbaşından bu yana satışları bu sene yarı yarıya düşmüş. Bir de takas süreci başlamış. Takasta da rekorlar kırılmış Şubat ayında. Yani böyle bir mücadele aslında her yerde var. Tam İyi Hocamın söylediği gibi ve devam edecek tabii ki. Sen neler söylemek istersin genel bir olarak yani dünyada?
Evet, yani Tesla için söyleyecek şey zaten söyledim. O açıkçası bu kadar beklemiyorum şeyi. Boykotun etkili olabileceğini. Şaşırtıcı gelmedi tabii. Yani Elon Musk için tabii ama başkaları için de devam eder gibi görünüyor. Çünkü çok tartışmalı figürler barındırıyor Trump. Tabii bu Trump'ı ne kadar etkiler? Mesela Elon Musk'ın diyelim ki başına bir şeyler geldi ve çok etkisizleşti. Trump'ı çok frenleyen bir şey olmazdı değil mi? Budur. Yani zaten oluşturmuş kabinesini o olmasa diğerleriyle sürdürebilir. Ama dünya genelinde tabii özellikle Avrupa'da bu meseleye gelince çok tartışma var tabii. Oradaki siyasetin başka bir havaya büründüğünü düşünüyorum doğrusunu istersen. Çünkü Trump sonrasında hazırlanmak gibi bir durum çıktı ortaya. Yani İngiltere ve Fransa adım atıyor.
Akyazı tüneli.
Batı'daki devletler bildiğin gibi Rusya'ya, Ukrayna'ya deniz, hava, ne bileyim işte kara gemilerinden oluşan Türk birliği yerleştirme planları yapıyor.
Akyazı tüneli.
Yani bu iki ülke bu kararı verirse bu hayata geçer muhtemelen. Yani Trump sonrası NATO için bu adımları atıyorlar. Şimdi işin bir de bu tarafı var.
Evet, belki onu da katarak konuşabiliriz.
Yani evet, konuşuyoruz. Tabii.
Önemli. Serra Karaçam'ı da yayına alalım. Serra hoş geldin yayınımıza. Washington'dan haberlerin var mı yeni? Neler olup bitiyor orada diye. Çok çok olay her gün.
İyi yayınlar, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Evet, dün Georgetown'da toplandı buradaki kalabalık Tesla'yı eleştirenler ve 100 kadar kişiydi. Konukların da söylediği gibi dünyadaki bu otoriterliğe kayıştan dolayı Amerika Birleşik Devletleri'nde de artık işler eskisi gibi değil. İnsanlar görüşlerini ifade etmekten ve sokağa çıkmaktan da korkuyorlar. Bu sadece buradaki yabancılar için geçerli değil, Amerikalılar için de geçerli olmuş durumda. O yüzden aslında dün önemli bir gündü, global bir gündü. Bu protesto için daha da fazla insan gelmesi bekleniyordu daha önceki protestolara göre. Ama Washington'da, Georgetown'daki vali önünde yapılan bu Protestoda 100 kadar kişi toplandı.
Akyazı tüneli bağlantısı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde şu anda ifade özgürlüğü ilk olarak yabancı öğrencileri vurdu ama Amerikalılar da başlarına gelebileceklerden dolayı çok fazla artık eskisi kadar konuşmak istemiyorlar diyebilirim.
Yine de ben yine umut var konuşmak için. Şöyle tabii küçük bir hareket olabilir.